Herkese merhaba. Bugün uzun zamandır çekmeyi düşündüm. Bir oyun oynayacağız. Bu oyunun adı Bu Bir Oyun Değil. Evet, oyun olmayan bir oyunu inceleyeceğiz. Şimdi dilimizi İngilizce olarak seçelim. Ama hiç çeviremeyeceğim. Bazı yerleri çevirebilirim. Ben bunu çok önceden oynamıştım. Bazı şeyleri hatırlıyorum. Yani ilk kez oynamıyorum.
Hello, user.
Hello kullanıcı.
I've got some bad news. Actually, there's no game. I hope you're not too disappointed.
Bu bir oyun değil.
You can still watch TV, go outside, read a book, ask for a refund.
Ya git işte kitap oku, televizyon izle falan da.
There's no refund that keeps free. This is not a game.
<laughs>
It's nothing like a game. It's just a massive bundle of boredom.
Tamam, şimdi bu şey tarzı bir oyun.
There's nothing to do in here.
Evet, şey Troll Face tarzı bir oyun.
You can and you know it.
Her yere tıklayarak bir şeyler çıkarmaya çalışıyorsunuz.
Thank you. <laughs>
Aa, bakın şurada bir şey var.
Goodbye.
Şurada bir şey var.
Oh, and please do not touch the title.
Bakın.
It's not quite dry yet.
Aa, bakın. Bu kırılıyor.
Especially that.
Hah, işte bu.
What have you done? You've just ruined the title.
Ne oldu? Tekrar gireyim mi bunu yerine?
Put it back. Come on. Come on.
Buraya gel, buraya gel.
Ah, never mind. I will fix it the next time someone launches the game. Then I'm game.
Bak bunu yapmam hoşlanmıyor.
No game here.
Uaa! Oyun değil. Ha, bakın şuradan bir şey geliyor. Kafama düşüyor. Ne çıktı?
Seriously, are you going to wreck everything? Oh, there's no...
Ha, sesini kıstım. İşte bu.
Don't touch that. That...
<laughs> Ne bu?
You're trying to kill me. Okay, then. Since you like to click everywhere, how do you like that?
Ha, tıklayamıyorum.
<laughs>
Hadi bakayım.
I'll stop it right now.
<laughs> Bunu dokunarak kırarım ki.
I can't enough. Sorry, I had to do things like that, but you left me no choice.
Kıramıyorum. Kırdım.
Ah, you're stubborn as a mule.
Ha, ho.
You will need Superman for that one.
Superman bile kıramaz diyor.
Just in case. A little bit of kryptonite.
<laughs> Yani Superman bile kıramaz derken buraya Krypton yerleştirdi.
I know Superman doesn't exist, but since we're in a game. No, we're not.
Bu sekiyor bakın üzerine.
You're still here. You're thinking about trying to lift the big dog.
Aa! Ne oldu?
Yes, yes, go on. Destroy my life.
<laughs> Ya tamam, devam et.
What a mess.
Hayatımı mahvet diyor.
I hope you will clean up before you go.
Bunlar da sanırım. Tıs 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 tıs. İşte.
Just what do you think you're doing, user?
No.
Ha, bakın.
It's
Bunun oyunun başı there is a no game'di ya.
Going to make a terrible mistake.
Biz de buraya there is a game yazacağız. Çünkü biz bir gıcığız. Hop. Bir tane daha. A, ya. A. Yok burada. Ha, harfi ezdim. Gamme. Gabriel yanlışlıkla. Gamme.
No, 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 no.
Ne oluyor? Oyun çöktü. Hayır. Ha, ya çıkı çıkı bu mu çıktı ya?
Don't play it. It's forbidden. If you play, they will come.
Ha bir de yanarsak ne olur?
Want them to come. They can kill me, you know.
Yanarsak ne olur? Hiçbir şey olmuyor tekrar. <laughs> Ama ben eğlenceli olmuyor öyle. Boş boş durmayalım.
Stop hitting the bricks.
Kırmayı bırak diyor tuğlaları.
I must find a way to stop you. No, I've got an idea.
Hayır.
It will be harder now without the
Ne alacağım ben? Onları topa mı dönüştüreceğim? Ne oldu? Şurada çarpı 2 top yazıyor. Bunu alsam.
Done.
Bunu aldım. Aha.
Funny anymore. Leave now, please. I don't feel well. I'm going to be sick.
Ben direkt burada bekleyeceğim. Hoppa. Ne oluyor?
Oh no. They are here.
Geldiler. <laughs> Glitchler.
Just everywhere.
<laughs> Oyun bug'ları. Glitchler.
You must find a way to get rid of them. Oh, this is a disaster.
Oyun bug'ları geldi. Korkulu rüyan oyun.
All these glitches.
Glitches.
Think, think, think.
Bu oyun da çok bug'lı bir oyunmuş ha.
Sell the creation that's
Dynamite Pixel.
I can think of three things. Gorgeous armed hero girls, or ton of zombies and blood, of course, or a goat. I don't know how, but you have to try to find one of these three things.
Goat dedi. Yani? Bu bir oyun değil. Keçi falan filan dedi sanırım. Ne oldu şimdi? Buraya ne yazacağız? Bakın goat dedi değil mi?
Again.
Çünkü işte bu bir oyun değil, bu bir keçi falan filan dedi sanırım. Hiç bilmiyorum ama. Go out.
Sexy girls and zombies.
Goat.
Okay.
İşte bu keçi.
A goat.
Bir keçi.
Obviously the cage is locked.
Kilitlenmiş. Anahtar gerekiyor. Ne oluyor?
Look,
Hayır, buraya gel.
That flying squirrel took it. You must get it back.
Nasıl alacağız onu?
A ladder or something to go up. Something you can climb.
Tırmanmamız gerekiyor.
That reminds me of my child. I used to climb a huge tree in the garden to get my cat back.
Tree mi yazacağım buraya?
Yes, I had a childhood.
Tree deneyelim. Ağaç deneyelim. Ne oluyor? Oldu.
Well, this is a small tree.
<laughs> Küçük ağaç.
Only it was bigger.
Bu ağaçın büyümesi için ne gerekir? Işık gerekir, su gerekir. Bir dakika.
How can you carry water to that tree?
Aynen, bakın. Şurada su var ya, bakın bunu buraya dolduracağız.
I have no idea.
Dökeceğiz. Böyle. Ha. Yani 2 saniyede o kadar olduysa. Vay canına. Sanırım orada sincaba ceviz vermemiz gerekiyordu ama cevizi nereden bulacağız? Bir tane daha koyayım.
Oh, there he is. Try to
Lan! Oha, bağırıyor. Yavaş.
Ah, we will probably have to trade him something for it.
Nereden bulabilirim?
What could a flying squirrel?
Ha, bu ne?
A parachute?
Ceviz. Oha.
Singing lessons?
Hayvan.
He's got a terrible voice.
Bununla kırabilir miyim? Bununla.
Or maybe he's just hungry.
Bununla kırarım.
A delicious steak for him.
Hemen verdim.
Catch it!
Yakala.
Clumsy. You've got the key. Now,
Al onu, keçi kurtar.
Program. Go smash it. Save the goat. Save the world.
Keçiyi kurtarmak dünyayı kurtarmak diyor sanırım.
The goat was a lie.
Hayır, tuzakmış.
It's more glitches.
Aa, bunlar glitchler. Hayır, oyun bug'ları. Ne oldu?
I'm not dead. I'm alive.
Yaşıyoruz.
It was a bad idea.
Kötüydüm.
Except for me. I'm so sorry.
Çok özür dilerim.
Danger. It's all my fault.
Anlamadım.
Please forgive me.
Arkadaş mıyız diyor. Tabii ki de hayır, seni pislik.
Good hell.
İşte böyle oyun bitirilir dostlar. Bakın. Bu bir oyun değil. Google Play yazarsanız bu oyun çıkacaktır. Ücretsiz olarak yükleyebilirsiniz. 2015 yapımıdır. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da tabii ki unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.